Selam arkadaşlar. Bugün kahveli kurabiye yapıyoruz. Bir yumurta, bir çay bardağı pudra şekeri bir güzel karıştırıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı nişasta ve Türk kahvesi. Alabildiğince un, güzel bir kurabiye, ele yapışmayan bir hamur oluyor. Şekil vereceğiz arkadaşlar. Kahve çekirdeği şeklinde ve kesitler vereceğiz bıçakla bu şekilde. Evet, karşınızda harika kurabiyelerim 180 derecede pişti. Buram buram kahve kokusu, bayılacaksınız. Ve yanında da şöyle bir kahve içelim. Kahve ile bu kahve çekirdeği kurabiyesi çok güzel oluyor arkadaşlar. Örneğin beğenmediğiniz kahveleriniz varsa bu şekilde kurabiye yapıp değerlendirebilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Misler gibi kahve koktu her yer. Kesinlikle sizler de deneyin. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle, sağlıkla kalın.